Hepinize merhaba arkadaşlar, The Mert'ten hoş geldiniz. Benden hiç şüpheniz olmasın, size bugün Backrooms'a nasıl gidilir onu öğreteceğim. Şu Backrooms'a gidilmenin çoğu yolunu herkes şuradaki küpler sanıyor. Ama o küplere aslında gerek yok. Buradan şöyle bom, hayır şöyle bom. Buradan geldiniz ya. Şimdi bom yapıyorsunuz, A yapıyorsunuz, B yapıyorsunuz. Bakın yirmi yedinci saniyede geldik. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Ee, şimdi uğraşmak istemiyorum. Ama yine de şöyle bir göstereyim. Nerede? Şuralarda bir yerde. Aha. Bakın burası Backrooms'tan gitme yolu. Backrooms'u bitirme yolu. Ama size ayrıca bir şey daha göstermek istiyorum. Şurada şöyle bir emojimiz var. Neredeydi? Aha, tamam tamam. Bu emoji Backrooms'tan alınıyor. Bunun şimdi nerede olduğunu da ekstra olarak göstereceğim. Ee, he is watching yerinin arkasında. Şimdi he is watching'i bulacağız. Ee, neydi ama ya, yürü git. He is watching nerede? Tam buralarda bir yerlerde. Bakın he is watching. Buradan arkasında da bu emojiyi alabiliyorsunuz. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz olmayın. Ben gene de atarım. Bay bay.